Fethiye'nin gözde mekanlarından biri olan Orka Kulüp sunduğu hizmet ve yeniliklerle müşterilerine kapılarını açıyor.
Fethiye'yi Türkiye'deki diğer bölgelerden biraz ayırmak lazım. Ayırmaktaki ana neden de Fethiye'ye gelen müşteri potansiyelinin veya müşteri tipinin farklılığıdır. Örneğin işte Antalya'da bugün artık son iki yıldır, üç yıldır özellikle Rusların çok büyük bir oranda artması, o bölgeye daha önce gitmiş veya farklılık arayan Hollandalı, İngiliz ailelerin bu bölgeye daha fazla rağbet göstermesini sağlayacak. Dalaman Havaalanı'nın istatistiklerini aldığınız zaman yüzde altmışa yakın bir İngiliz olduğunu, ondan sonra Hollandalı ve ondan sonra diğer milliyetlerin geldiğini görüyoruz. Bu da Dalaman Havaalanı Fethiye'de kırk beş dakika mesafede olduğunu düşünürsek bizim bölgemize gelen misafirlerimizin büyük bir kesiminin İngiliz olduğunu, dolayısıyla da taleplerin de ona göre şekillendiğini söylemek mümkün.
Yavuz Torunoğulları, turizm işletmelerinde kaliteli hizmetin ve yeniliklere açık olmanın önemini şöyle dile getirdi.
Fethiye'de yapılması gereken çok iş var. Yani özellikle belediyeleri ve Turizm Altyapı Birliği'ni ilgilendiren işte bir takım altyapı yatırımları gerekiyor. Bir takım bunu altyapı yatırımlarıyla doğru orantılı üst yapı yatırımları gerekiyor. Vesaire vesaire. Görev de bitmez, sorumluluk da bitmez ama ben en başta da söylediğim şey, yani sorumluluğunu bilmek, işletmeni yenileyebilmek, ileriye taşıyabilmek, senden sonra gelene de örnek olabilmek. Felsefe bu olmalı.
Bölgede yapacakları ileriye yönelik faaliyetlerden de bahseden Torunoğulları, iki bin on yılında tamamlanması planlanan beş yıldızlı otel projesinin de müjdesini verdi.
Yani Hollanda Simtronic'le birlikte planladığımız bir beş yıldızlı otel projemiz var. Yani Simtronic e, B V'nin buna direkt ortak olması da söz konusu. Böyle bir yatırımı istihdam etmesi veya işte böyle bir yatırımı finanse etmesi de söz konusu. Onunla ilgili çalışmalarımız ve şirketlerin hani kendi arasındaki işbirliği yapma sürecini çalışıyoruz şu an. Bir aksilik olmazsa, yani yüzde doksan hazır zaten. bir Kasım'da bu inşaatımıza başlayıp iki bin on Mayıs'ta da işte Simtronic'in de logosunun olduğu bir beş yıldızlı işletmeyi bu bölgeye kazandıracağız.
Ülkemizin bir diğer doğa harikası da Nevşehir. Peri bacalarıyla göz kamaştıran bu tarihi bölgemizde görmeniz gereken yerler arasında.
Dünyada yedi harika var. Yedi harikadan birisi Nevşehir'de. Nevşehir bir doğa harikası, inanç turizmi, peri bacalarıyla, o güzellikleriyle, balon turizmiyle e, ve son yıllarda dünyada en büyük balon turizmi de bizim Nevşehir'de yapılıyor. Bu da büyük bir övünç e, çalışması. E, Kapadokya güzellikleriyle dünyada en güzel bir turistik bölge. Bu vesileyle yılda iki milyondan fazla turist gelmekte.
Bu eşsiz bölgemiz tatilcilere alternatif turizm imkanı da sunmakta. Hem tatil hem de sağlık diyenlerdenseniz Nevşehir'e mutlaka uğramalısınız.
Bizim orada da inanç turizmi var ve doğa turizmi. Ayrıca bir de şifalı sularımız var biliyorsunuz, kaplıcalarımız, sağlık turizmi var. Bu vesileyle Kozaklı ve civarındaki oteller altı bin yatak kapasitesini geçti. Bu güzel bir çalışma. Artık vatandaşlarımız hem tatilini yapıyorlar hem de sağlığına kavuşuyorlar. Çok güzel bir çalışma. Doğa turizmi harika. Yani bölgeye gelip de tabii bir günde iki günde gezemezsiniz. En az bir dört beş gün zaman ayıracaksınız. O vadileri gezeceksiniz. Peri bacalarını, Uçhisar Kalesi'ne çıkacaksınız. Göreme Açık Hava Müzesi'ni gezeceksiniz. Avanos'ta Paşa Bağlar'a gideceksiniz. Ürgüp tamamen turistik bir bölge.
Turizm sektöründe çalışanların sektöre katkısı elbette yadsınamaz. Birçok firmada bu konuda kalifiye eleman yetiştirmek için hizmet veriyor.
Biz bu sene Tekirova'daki beş yıldızlı otelimizi kışın özellikle kapatarak üç bin çalışanımızı üç ay boyunca eğitimlerden geçirdik. Çünkü turizmde binaları yapmak işin en kolay tarafı ama kariyer ve kalifiye elemanlar yetiştirip insanlara hizmet vermeyi sağlamak ve insanları mutlu bir şekilde göndermek en zor kısmı. Rixos tam da bu noktada en iyisini yapıyor. Biz her sene kışın üç bin kişiyi değişik mesleki eğitimlerden, insan davranışları, yabancı dil bilgisi, mesleki eğitimlerden geçiriyoruz. Bu sene de bu eğitimlerimizi başarıyla tamamladık ve üç bin kişiye sertifikalarını verdik.
Türk Hava Yolları biliyorsunuz Almanya'nın dokuz şehrinde hizmet veriyor. dokuz şehir ofisimizde meslek eğitimi de vermek istiyoruz. Çırak alma, yetiştirmek istiyoruz. Bunu belki iki bin dokuzda başlatabiliriz. Böyle bir proje var. İnşallah en yakın zamanda olgunlaşınca size daha müsbet haberler verebiliriz.